Hı.
Gerçek unuttum lan.
Dedim. Bu çocuk harbi unuttu dedim. Ya bundaki de hani hastalık işi, anladın mı?
Unuttu oğlum. Aynen.
Tamam. Sen beni rahatsız etmeye alsana bundan sonra.
Ateşin kaç? Ateşin kaç Ali?
Yok ateşim.
Boğaz ağrısı?
Yok.
Mide bulantısı?
Çağrı'yı ne kadar tanıyorsun?
O da yok.
Korona olmamıştır o zaman.
Testi çözmeye başlayalım. Hype hangi tarihte dünyaya gelmiştir?
Korona diyemedik adama.
Bu ne? Mavi tik için haber mi?
Şeyde dünyaya geldi. <clears throat> 90 Eylül'de dünyaya geldi. Doğru.
Ben biliyorum mesela bunu.
Nereden mesela bunu bildiğimi söyleyeyim.
Ben bunu bir
Biz tatile gittiğimizde kutladık ya. Ondan dolayı biliyorum. Çağrı'nın burcu nedir? Çağrı akrep erkeği.
26 Eylül'de hesaplasana.
Yanlış bu.
Oğlum 26 Eylül'den hesaplasana.
Yok bir dakika. Ali daha iyi biliyor Kemal. Ali'ye bıraksana.
Pardon.
Evet.
Aynen kanka bir bırak.
Evet, daha iyi biliyorum.
Tamam pardon.
26 Eylül terazi.
<clears throat> Tamam.
Embesil Jirox.
Tamam kanka, özür dilerim.
Niye bu kadar şeysin? Toksiksin peki?
Bu katman insan az sen nerelidir?
Ben mi toksiyim? Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Evet.
Bir dakika, bir dakika.
Sinop.
Ben mi toksiyim?
Evet toksiksin, adam gayet normal bir şey söyledi.
Yani
Ne, seni niye ilgilendiriyor o zaman Jirox'la benim aramda?
Beni ilgilendirmiyor. Sen yayın akışını bozduğun için bu şekilde ben konuştum.
sakin ol, sakin.
Yayın akışını bozuyorsam izleyici söyler. Sana mı kalıyor amına koyayım?
Ben de bir izleyiciyim.
Şu anda değilsin.
Yo gayet şu anda o izliyorum yayını.
Olabilirdi.
O zaman ben de izleyiciyim.
Olabilirdi yani.
Bana laf atamazsın. İstediğimi de yazarım, istediğimi de söylerim.
Ben sana laf atamadım ki, senin yaptığın yanlışı söylüyorum ben sana. Niye savunma moduna geçiyorsun direkt?
Tamam oğlum kavga etmeyin. Tamam kavga et.
Kavga
Yo bir dakika bir dakika.
Savunma moduna geçmiyorum.
Oğlum yayındayız yayında
Savunma moduna geçmiyorum.
Yo ben
kavga etmeyin.
Bir
Bir de adam
adamın
izleyicinin yaptığı bir şey diğer bir izleyiciyi
hasta. Hasta.
alakadar etmiyor yani.
alakadar etmiyor değil. Ben sana burada Jurox'a boş yükseldiğini söylüyorum. Savunmaya geçiyorsun direkt.
Kanka sen niye hasta adamla kavga ediyorsun ki? Sen niye hasta
Tamam oğlum.
Hasta adam değil kanka,
adamla kavga ediyorsun?
Tamam sen niye
Tamam.
bunlara dikkat etmesi lazım.
Eray'a cevap veriyorsun oğlum sen?
Tamam bunu, tamam evet bunu Jirox söylesin. Tamam diyeyim.
Tamam
Hayır
Aynen öyle.
Jurox'la
ben bir izleyici olarak burada senin yaptığın hareketten rahatsız oldum yani, haberin olsun.
Yok
yok. Bir sakin
Tamam
ben işte
olun.
git kendi kendine rahatsız ol kardeşim o zaman.
söyleyemedim. Ben söyleyemedim orada Ali de.
Yok sakin olun. Bu çocuk kendi konuşabilir Jurox.
İçten içe yo ben içten içe rahatsız oldum da söyleyemedim. Eray benim yerime konuştu. Böyle velim gibi yani.
İyi o zaman Cem de, o zaman Ali sen dur, Cem de senin adına konuşsun hadi.
Aynen sen hastasın.
Tamam sen de benim adıma konuş.
Yorma kendini. Cem konuş kanka benim senin şeyin Ali'nin adına.
O zaman Eray sen niye adamın işine karşın Rockstar'ın arasında kolay bacanam? Ya, ben de Ali'nin
Eke.
Şimdi şöyle bir olay.
velisiyim.
Ben Ali'nin gereksiz bir çıkış yaptığını düşünüyorum. Ne bileyim yani bana.
Yok ben de tamam, ben de konuşmayayım, benim adıma da yok.
Ben onun kulağını çekeceğim, haklısın. Şımardı o iyice.
Benim adıma da Kuzi konuşsun o zaman. Ben de konuşmayayım.
Yok Kuzi konuş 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 kirvem.
Kuzi sen de benim adıma konuş.
Konuşayım. Konuşayım.
Anlat.
Konuşuyor.
E bak bak.
Ya adam daha yeni geldi. Küsmüş de amına koyayım Jirox ya.
Oğlum adama yapma lan sen de.
Özür dilerim. Evet tamam özür dilerim.
Oğlum ben seni Twitch'e şikayet edeceğim. Sen bittin oğlum.
Eyvallah.
Kızı büyük ayıp ediyor sana. Arkadaşlık, dostluk.
Kanka sen niye dur demiyorsun? Kuzi sen niye dur demiyorsun?
Dur desen oğlum, zorunda o zaman, durmak zorunda.
Dur oğlum, dur dur desene, durmak zorundayım eyvallah.
Dur.
Beyler bir şey söyleyeceğim. Konuyu saptırmayalım da bazı kişilere çok gereksiz samimiyet veriyoruz, haberiniz olsun.
Kime diyorsun lan? Ali'ye mi diyorsun?
Yani ben Ali demedim ki.
Ali Ali'ye niye desin?
Senin Ali ile ilgili bir sıkıntın mı?
Senin Ali ile ilgili bir sıkıntın mı vardı Ali'ye?
Az önce siz tartıştınız ya amına koyayım ben Ali mi diye.
Yo, tartışmadı.
Yo.
Tartışma gayet
Ben tartışmıyorum.
Tamam yok.
iki ben anlatabilir miyim Ali izninle?
Yo, benim yerime Cem Bengü konuşuyor.
Demek Kemal'in de içinde bir şey
Tamam Cem sen konuş.
Yani bir şey söyleyeceğim Kemal.
varmış ama değil mi?
Cem, şimdi Cem geldi buraya.
Birdenbire ortaya çıktı şimdi. Direkt lak diye Ali'yi yerleştirdi oraya.
Yo Cem bir iki gündür geldi kanka, ne bileyim böyle bir farklı yani, anlamadım. Jirox'la zaten biz...
Bengül mü?
Ya.
Aynen kanka.
Oğlum bir şey diyeceğim daha, yemin ediyorum 500-600'e bak çıktı banda, bu da ağzı yüzü de aynı ayrı oynamaya başladı ha Cem'in.
Yahu. Aynen aynen. Ha vallah.
Eyvallah.
Ben ama ben peşin peşin ben herkes ben götüm kalktı değil mi benim? Benim götüm kalktı. Benim götümü indirmek lazım.
Ama sen baştan söylemiştin sen.
Ya burada götü kalkanlar var da onlardan biri.
Kim
Var ne?
Ali.
bir dakika, kime diyorsun?
Ali Ali. Ali Ali canım kim olacak Ali?
Yani bu burada yani illa isim vermemize gerek yok bizim Eray'la.
Yo isim vermesine gerek yok ki.
Ortaya da söylemiş olabiliriz yani.
Aynen. Ya biz geçen Jirox'ta bir iki şey fark ettik de bazı insanlar hakkında.
Aynen öyle.
Kuzey mi diyorsunuz lan?
Neyse yayın açan Yo yayın açan değişiyormuş kanka galiba.
Eyvallah.
Oğlum adamın ne şeyi var oğlum, adam her zaman alttan alan.
Ne? Var mı?
Aynen amına koyayım. Her zaman alttan alan şey bir adam yani.
Kuzi, oğlum ben Kuzi'yi gerçekten arkadaş olarak çok seviyorum.
Ben bir gün daha Kuzi'yi görmedim mesela, şu kadar izlendim ben falan diye böyle
Oğlum.
Aynen öyle.
gelip artistik yaptım size.
Ya amına koyayım her gün stat atıyorum. <chuckles>
Öyle mi lan?
Oğlum ben senin götünü mü siktim sen böyle diyorsun bana?
<laughs>
Şerefsiz.
Ya o öyle yapsan ne olurdu yani?
Ben sadece sizin bana verdiğiniz yetkiye dayanarak sizin bana verdiğiniz yetkiye dayanaraktan unuttum amına koyayım.
Kes. Estağfurullah.
Bir de
Yalan gelmedi. Yalanı tutturamadı.
benim sözüm sana değil zaten kanka. Kendi rahat ol yani.
Benim de sözüm sana değildi kanka.
Kimindi?
O konuda rahat olabilirsin.
Kimeydi?
Ya boş ver ya.
Boş ver.
Doğru. Bu da bu götleren de söyleyin nasıl iyi tanıyorum amına koyayım. İlk yayını ne zaman açmıştır? Haziran 2017.
Cinox'un götü kalkmış belli.
Bunu atın ha.
Kalktı. İndireceksin mi? İndireceksin mi sen?
Okumamıştır.
İndireyim İstanbul'a gideyim.
Hadi. Hadi gel indir. Ha vallah.
Karadeniz Teknik Üniversitesi nerede oğlum?
Karadeniz'de.
Karadeniz'de.
Hangi, nerede yani? Trabzon'da mı? Ha, Mete ile orada mı tanışıyor?
Kanka hangisini okumamıştır diyor. Hangisini okumamıştır diyor.
Okumamıştır diyor, okumamıştır diyor.
Okumamıştır diyor.
Sen bu sınavlarda hızlı hızlı okuyacağım diye sonunda okumayan malsın değil mi?
Ali sen gereksiz bağırıyorsun ha. Ali sen gereksiz bağırıyorsun.
Oğlum hayır hayır okumamıştır diyor işte Ali. Karadeniz, ben
Kanka biraz sessiz olsana.
Tamam Karadeniz'de bence Kütahya'da okumamıştır kanka.
Karadeniz'de okuduğunu bilmiyorum.
Kanka tamam.
Niye sence Kütahya'da okumamıştır?
Tamam. Tamam bağırmayın beyler, sakin tamam.
Tamam oğlum.
Yani
Tutturamamıştır Kütahya'yı.
o bölgelerde okumuş ya zaten. <chuckles>
Kütahya'ya tutturamamış mıdır?
Ya, Karadeniz'de okumuştur, onu okumuştur. Nedir olacak? Sen benim ağzımı neden eğlen?
<laughs>
He?
Ya tamam bir şey diyeceğim ben anladım ya. Siz beni niye çağırdınız?
Sen bir dur bakalım Ali. Sen benim ağzımı niye eğlen?
Şimdi.
Sevdiğimde mi bacak?
Hemen sevdiğimden dedin, beni yumuşattın şimdi, oldu mu?
Ali olay şu, ben unuttum.
Öyle öyle.
Kemal bak bir dakika, hayır hayır hayır. Son yayını hatırlıyorsun zaten. Bu Jirox ve Cyber'dı. Şu an Cyber yok.
Ne yaptım ben son yayın?
<laughs> Cyber, cyber küstü.
Cyber'da niye yok?
Ne yaptım ben son yayın?
Bir sorsana Cyber niye yok?
Tavuklar.
<laughs>
Cyber niye?
<laughs>
Ali Cyber'ı küstürdük çıktı amına koyayım.
He.
Yarım kilo tavuk kokuna gitti.
Cyber var ya, geçenki yayının şeyini aldık amına koyayım <laughs> Cyber'dan.
Tamam Cyber gidince de beni aradınız siz değil mi?
Yok oğlum ya.
Yok lan yok.
Yo.
Sen hasta olduğun aklımızda bile değildi. Hatta keşke aramasaydık dedik.
Ben öyle arkadaş şey yapayım. Dur Cyber'ı bir daha arayayım yine abi.
Bizi engelledi bu arada.
Vallahi bir kere çalıp şey yapıyor. Vallahi rahatsız etmeye almış.
Bizi engelledi bu arada. <chuckles>
Rahatsız etme abi.
Beyler tamam şey yapmayın ya.
S Cyber gruptan yazacağım. S Cyber.
WhatsApp'tan arasana.
Beni gerçekten engellediysen bir daha seninle konuşmayacağım.
Beni de engellemiş.
Hayır oğlum, rahatsız etmeye almış işte.
Arkadaşlar rahatsız etmeye alıyorsun.
Dur arıyorum. Ananı sikim, herkesi aradım.
O ne? O ne abi?
Ulan
Dur açayım ben kanka.
Orospu çocuğu.
Ya ne yapıyorsun kanka?
herkesi aradım.
Alo.
Selamun aleyküm. Alo.
Grup sohbeti açtım.
Kolay gelsin beyler.
Atıyorum işlerine.
Alo.
Evet abi, kim masaya atıyorsun?
Ozi götünü ayağımız kolu.
Lan Zafer!
Dur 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 dur. Alo Emre. Ne yapıyorsun lan?
Orospu neredesin lan kaç gündür?
Kaç gündür dedi 3 ay falan galiba.
Var
Ha bir şey mi oldu diyorum.
Kemal ciddilesene. Ciddilesene Kemal, ciddi ol.
Chat birden yazdı da no şey diye.
Uncle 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 yazdılar abi.
Ben de ne oldu, bir şey mi oldu dedim amına koyayım.
Güzel, konuyla alakası yok kanka.
Anlasın DJ'deyiz. <coughs> Nerede olacağız pezevenk? Benim DJ'deyiz.
<laughs>
Tamam öpüyorum.
Gelecek mi? Geleceksin mi?
Yok gel diye değil, bir şey mi oldu diye arayayım dedim.
Gelmeyeyim yani, istemiyorsun.
Yok yok, geleceksen gel de. Bir şey mi oldu diye öyle rahatını bozma yani bir şeyse.
Yo ben anlamadım.
Ne yapıyorsun şu an
Biz de anlamadık.
Ne yapıyorum şu an evde mi?
He.
Oturuyorum, yemek falan söyledim, onu bekliyorum.
Afiyet olsun. Biz rahatını bozmayalım ya adamın.
Ne oluyor?
Ne oluyor ya?
Kaç yer?
Alo. Sen niye beni özelden aradın oğlum?
Ben aramadım. Başkası aradı beni de.
E sen bana niye çıktın amına koyayım tek?
Sapık mısın kardeşim?
<laughs> Oğlum sen beni aradın oğlum.
Oğlum biz bunu daha önce de yapmadık lan. 2 dakika. Ulan vallahi var ya.
Kapatın da şeye geçelim ya.
Kapat, internet bitiyor, internet.
Yapın bence.
Heh. En sevdiği iki dizi aşağıdakilerden hangisidir? Amına koyayım, bunların hiçbirini izlememiştir ki bu amına koyayım. Artistik olsun diye <laughs> Narcos'la Breaking Bad demiş. En sevdiği renk. Paso mor diyeyim ya. Kanalını mor yaptı. Siyah da. Çağrı kaç kardeş sahiptir? Tek. Hype hangi takımı tutmaktadır? Fenerbahçe. Allah Allah. Yeni bunu değiştirmiş. Çağrı yayınları hangi tür ile başlamıştır? MMORPG. Ya bırak. LoL oynuyordu oğlum. Ne MMORPG oğlum ya? LoL oynuyordu sürekli adam.
LoL MMORPG mi kanka?
Just chatting diyor.
LoL MMORPG mi?
Tamam kanka.
Ne FPS mi amına koyayım?
Kapatsana yayını.
Kapa gidelim.
Kapatsana yayını şu an. Şu an kapatsana
Oğlum MMORPG işte.
Koy alt F4'ü.
MOBA.
Bir anda koy alt F4'ü.
MOBA.
Hı hı.
Aç.
MOBA MMORPG mi kanka?
Aç oğlum açılımını. Gerizekalı. Sen MMORPG'nin şeyini bilmiyor musun açılımını?
Tamam.
Yani MMORPG zaten bir kısaltma sanki ama.
Ya tamam, özür dilerim. Ben burada karıştırmış olabilirim. Belki burada destek çıkıp o MOBA'ydı Kemal, LOL, MMORPG değildi deyip beni burada bozmasaydınız da. Niye şimdi?
Niye öyle yaptın Ali? Ali niye öyle yaptın?
Ya ne oldu ben anlamadım ya. Şimdi tamam hadi ben yanlış söyledim.
Sana istersen hayır tamam.
Tamam rezil oldum. Herkes burada. 40 bin kişi yarın haberlerdeyim. Kendine müzisyen MOBA MMORPG dedi, LOL dedi. Aa, yüce cahil yine tamam he tamam.
Harbi niye öyle yaptın ki adama bu arada?
Yarın bir gün ama
Tamam kanka, sakin ol.
Sana
kendime bir şey yaparsam da suçlusu da Ali sensin ha, onu da söyleyeyim.
hayır. Suçlusu ben miyim?
Suçlusu da sensin.
Doğru Ali bu arada yani.
Benim he?
Aynen öyle.
İyi, tamam yarın bir gün hastalıkla ölürsem de suçlusu sensin yani ben de bir şey demiyorum.
Ben ne dedim oğlum ben hastalık bir şeyle, tövbe tövbe.
Tamam yo yo tövbe tövbe ben bir şey demem de abi hadi.
Allah Allah.
Bir şey diyeceğim. Nargileye su koyuyoruz ya. Onun yerine Powerade koysak Powerade tadı gelir mi?
Nargileye su konmaz bu arada.
Powerade.
İstediğin her şeyi koyabilirsin.
Nargileye su konmaz.
Favorite koy kanka gider.
Koydum.
Sonu fişek gibi uçarsın amına koyayım.
Power.
İstediğin her şeyi koy tadı gelir ama haberin olsun.
Okey kanka, teşekkür ederim.
Bu büyük ihtimalle bir iki
Hayır.
Neyin tadı? Powerade'in tadı mı gelir?
ölecek ha.
Evet.
Süt koy, süt süt.
Süt kanka içinde bulunan şeylerden dolayı, maddelerden dolayı kabarıyor kanka ya. Süt koyulmuyor.
Kes. Hype kendine müzisyenle nasıl samimi olmuştur?
Ya siktir git.
Çağrı ile Kemal iş görüşmesinde samimi olmuşlardır. Kemal Çağrı'yı muhallebi yemeğe davet etmiştir ve bu şekilde samimi olmuşlardır. Çağrı ile Kemal yağmurlu bir günde sokakta tanışmışlar ve ilk görüşte götten mi? Bu nasıl bir anket ya?
Büyük ihtimalle o kanka.
Yayını kapatıp kafede buluşmuşlardır. O şekilde samimi olmuşlardır. Bu doğru. Ben bir gece
Nezih abi götürmüştü bizi.
Kafenin ismini söyle.
hatırlıyorsunuz mu?
Kafenin ismini söyle.
Twitch'teki herkese yayın kapattırdım bir gün.
Kafenin ismini söyle Ali.
Evet.
Kafenin ismini söyle.
Ali Baba.
Ali Baba, Ali Baba.
<laughs> Ali Baba ne o?
Çağrı'nın boyu 1.95 1.96.
Ali Baba ne amına koyayım be?
Yanlış bu. Çağrı daha uzun bundan. En yüksek bu diye imzaladım da. <laughs> İmza değil de şu.
İmza.
Benim imzam bu pezevenk, ne dalga geçiyorsun? Benim belki imzam bu ya.
Tamam kanka.
Böyle tik
Hep beraber,
Tamam kanka.
atıyorum belki.
hep beraber.
Tamam kanka. Sen niye bugün çok alıngansın ya?
Allah Allah.
Hep beraber.
Allah Allah. Sana hiçbir şey demeye gelmiyor artık ha.
Çok yaşa Eray.
Çok yaşa kanka.
Eyvallah kardeşim. Eyvallah biraderler.
Çok yaşa kanka.
Chat eyvallah, çok teşekkür ederim.
Biz de görelim değil mi Eray?
Fark ettiysen bazıları söylemedi çok yaşa diye bu arada.
Siz de görün.
Çağrı bu yarışmalardan hangisini kazanmıştır?
Ya karaktersizler kanka, ne diyeceğim.
Noobstar, O Ses Türkiye, Yeteneksizsiniz Türkiye. Hiçbiri. Hiçbiri. Hype'ın evcil hayvanı nedir? Yoktur. Son olarak Hype'ın en sevdiği yemek nedir?
Evinde köpek var adamın.
Bu artistik olsun diye bunu demiştir. <laughs> Ha, nereden bildim bilmiyor ha. Bu beşamelle desen açıklayamaz yani adam. Ben bunu da hepsini bildim.
Yarrak hepsi.
Gidin bunu da ya amına koyayım.
16'da 11.
Nereden ben tarihten dolayı akrep mi yelkovan mı bilemedim oğlum adam. Ben burçları bilmiyorum ki.
Akrep yelkovan mı senin için burçlar?
<laughs>
Bilmiyorum oğlum, bilmiyorum. Burçla ilgilenen var mı lan aranızda?
Yo bugün sen bir dakika ya. Sen niye bugün çok fazla şey yapıyorsun insan?
Aynen öyle. Ben yanlış söyledim. Öyle bir burç yok. Bir şey yok. İnsanların önünde de rezil oldum. Aynen. Yarın bir gün de dalga geçerler. Bir yani boğazım şişerse de yarın suçlu sensin.
Ya vallahi bak bir şey diyeceğim. Yeni uyandım. Normalde yemin ederim çekerim sizi ya. Vallahi şu an çekemem.
Tamam.
Git yat oğlum çok sen.
Uyu. Biz sana uyuma demiyoruz ki.
Kemal.
He.
Biz bu hafta Jirox'la estetik olacağız.
Ya bir siktir git ya.
Neci?
Kanka ben onu iptal ettim Eray.
Harbi mi lan?
Jirox geçen durmuş diyor ki amına koyayım. Karşıma geçmiş şöyle duruyor. Bir kulağım diğerinden yamuk mu diyor. Ya dedim bir siktir git Jirox, vuracağım şimdi bir tane amına koyayım.
<laughs>
Gel yo yo yamuk diyor. Bak diyor bu biraz daha üstte diyor. Oğlum diyorum anlamıyorum. Allah Allah. Yok yok diyor kesin diyor. Okan abi de o gün bir şey var Okan abi de. Okan abi diyor görmüyor musun oğlum diyor yamuk diyor ya.
<laughs> Sen o gün
Allah Allah.